Abi aylık ortalama ne kadar
Ah.
Allah'ım.
kazanıyorsundur?
Vallahi Allah'a çok şükür. 100-200 milyar kazanıyoruz.
Bize baksana.
200 milyar.
Hayvancılıkta iyi para var.
Abi sen niye o zaman bu hesaba para mara yatırmıyorsun hiç?
Kaçtım kaçtım.
Hesaba para yatırıyorum. Adam araba gidiyor, el freni çekmemişsin. Kız el freni çekmemiş, bir araba gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Baksana.
<laughs> Araba gidiyorsun.
Bu hesabına yatırdın mı? Kaç lira yatırdın abi?
Evet.
Vallahi ben bu hesaba herhalde bir yatırmışımdır, bir 5-10 milyon uç yatırmışımdır.
Kaç? 5-10 milyar.
5-10 milyon.
Diyor milyon uç 5-10 milyon uç.
Tamam ya. He, amcanın da kafa güzel galiba.
Hmm, olabilir.
<laughs> 5-10 milyon.
Kafam güzel değil oğlum la, ben ciddiyim esnaftan. Bunun mazotu bitecek.
Ben iptal.
Anladım abi.
Dur dur şey alam dur.
5-10 milyon önce.
Toros alam da gidelim dur. Nerede Toros'u? Bak bu elektrikli ceryanlı.
Bu ne lan?
Bu da Lotus.
Aa, sen de çıkarmışsın.
Ne alaka lan?
Bunların hepsi var bak. Mesela bak bu da var bende.
Onu Şaheser değil mi la?
Oha. Abi.
Şahmeran bu da var.
Evet.
Abi sen bize dalga mı geçiyorsun?
Oha.
Bunlar ne lan?